Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber ikinci videomla karşınızdayım. Aslında milyonlarca shorts videosu yüklemiş olabilirim bugün ama neyse. Şimdi bugün korku oyunu oynuyoruz. Evet, ikinci videoda korku oyunu. O zaman oynayalım. Yine bakalım. En fazla sunuculu şeye girelim. Girdim gitti. Yeraltı tesisi. Kaçırıldım ve gizli bir yeraltı tesisine götürüldüm. Gizli yeraltı tesisi ne ne al. Aa, bizimkiler burada. Arkadaşlarım burada. Bu ne? Dur ben şuradaki eşyalara bakacağım, bekle. Eee ne yapacağız? Oğlum hepiniz mi korkaksınız? Ne yapacağız? Ne yapacağız? Ha bak, bir korkak neymiş bu? Ha bak.
Ghost spotted.
Ne oluyor lan? Hayalet mi gördüm? Bakayım.
Ghost spotted.
Oğlum hayalet mi var? Niye göremiyor? Aha aşağı açıldı. Neden bayağı mermi gitti? Asansör açılır mı? Kapı kilitli. üç, dört, beş. Ha tamam. Ne? Aha ışıklar gitti. Oğlum ne var ya?
Çok yüksek, kulağım gitti. Ne olur şunu açıp kapamayın. Ben kapayacağım. Adam, adam. Ha şuradan gidelim oğlum. Yoksa bunun part ikisi gelecek.
Thanks.
Eyvallah kardeşim. Yoksa bunun part, part ikisi gelmek zorunda. Ya ben on beş dakikalık videolar çekiyorum hep. Ne oluyor lan? Bu ses ne? Wow, onlar ne ya? Kitap mı? Bir an kayboldum sandım ya. Wow, wow. Tamam, ben buradan gitsem daha mantıklı. Bu ses ne lan? O ses neydi lan? Biri orada tek başına gitti ama. İnşallah canavar onu yememiştir.
Ghost spotted.
Oğlum bu ne, herkes hayalet görüyor. Ha nerede? Nerede? Bana söyle. Nerede hayalet? Harita da var. Harita bayağı büyükmüş. Beni bekle. Lan beni bekle. Bekleyin. Arkadaşınızı bekleyin. Arkadaşınızı. Biz takım arkadaşıyız. Beni arkada bırakamazsın. Yine mistik mistik sesler geliyor. Ne oluyor? Hanımlar önden. Tamam eyvallah. Şey yok burada. Ne var? Bir kitap. Bir şey yok lan burada. Gelmiyor. Bir şey yok. Aa! Rengi değişiyor fenerin. Mor ışık açacağım tabii ki de. Çünkü neden? O neydi lan? Daha böyle hayaletleri tespit ediyoruz. Ha orada bir şey yok. Oğlum yine bu mistik sesler geliyor.
Destek kulağım. Kulağım gitti. Bu ne? Bu ne lan? Estağfurullah, koydukları fotoğrafa bak. Ne? Bak, ışıklar gözüküyor. Bu ne? Arkada canavar var. Koş koş koş. Ne oluyor şu an? Bu arada arkadaşlar yorumlara istediğiniz oyunları yazabilirsiniz. Canavar gelmiyor. O zaman bu oyundan bu kadar olsun. Evet. Canavar gelmiyor yani. Bu videomuz bu kadar olsun o zaman. Hoşçakalın, bay bay arkadaşlar. Yorumlara istediğiniz oyun, oyun, yani oynama istediğiniz oyunu yazın. Ah, merhaba. Bir de kanala abone olup video like atmayı unutmayın. Biraz daha oynayabiliriz aslında. Ya sadece bu odaya bakacağım ve gideceğim. Odada bir şey yokmuş. Bir tek bu ikimiz kaldık galiba. Tamam, öldük zaten. Hoşçakalın, bay bay arkadaşlar. Dediğim gibi abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.